Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şiko ile birlikteyiz.
Merhaba.
3 yıldır kullandığımız Philips LatteGo kahve makinemizin temizliği ile alakalı deneyimlerimizi aktarıyor olacağız. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bizim böyle 3 yılda kendi edindiğimiz bazı küçük ipuçları diyebileceğimiz deneyimler neler? Bu makinenin kendi Philips temizlik ürünlerine alternatif bazı ürünler var. Göstermek istediğimiz bunlar neler? Ve aslında makinenin bozulmadan uzun süre sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için neler yaptık? Bunu anlatmak istiyoruz. İlk olarak gündelik kullanımdaki gündelik temizlik için sözü Şiko'ya bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Gündelik temizlik bence en önemli kısmı. Çünkü makinenin ömrünü çok uzattığını düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi gündelik temizlik neleri kaplıyor? Hızlıca bir bakalım. Öncelikle burası kahvenin döküldüğü yer olduğu için buraya bardakları yerleştiriyoruz. Ve genelde kahve damlarken şu ön panel kısmına sıçrıyor. O yüzden bence kahveyi yaptıktan sonra o paneli şöyle ıslak bir bezle temizlemek önemli. Çünkü aksi takdirde kuruyor, kalıyor. Hani bunu önleyebiliriz bu şekilde. Eğer sütlü kahve yapıyorsanız süt haznesinin temizliği önemli. Süt haznesi aslında makinede de temizlenebiliyor. Ama ben bunu önermiyorum. Çünkü ilk zamanlar ben çok sütlü kahve içiyordum ve hazneyi de açıkçası daha iyi temizlenir diye makineye atıyordum. Ama bu kısım biraz çizildi. Hani kendi de biraz yıprandı bence. O yüzden elde yıkamanız daha mantıklı. Hani hemen kahveyi yaptıktan sonra yıkarsanız aslında o kadar da kirli olmuyor. Temizleniyor gayet güzel bir şekilde. Buna dikkat edebilirsiniz. Buraya geldiğimizde tepsi kısmına. Bu tepsinin içerisinde bir de kahvenin atık haznesi var. Zaten makine size bunların temizlenmesi gerektiğinde bildirim veriyor. Hani clean the ground container ya da işte bu su haznesi dolduğunda burada kırmızı bir şamandırası var, o kalkıyor. Buradan anlıyorsunuz temizlemeniz gerektiğini. Şöyle hafifçe çektiğinizde bu çıkıyor. Bunun içerisinde bu kahve atık posası dediğim yer burası. Buradaki tüm parçalar şu plastik hariç, yani şöyleki parça hariç makinede yıkanabiliyormuş. Ama az önce konuştuğumuz konudan yine parçaların ömrü daha uzun olsun diye hani bunu elde yıkamak daha mantıklı bence. Ben bunları çıkartıyorum tek tek ve deterjan kullanabiliyorsunuz bu noktada. Normal bulaşık deterjanı ve bulaşık süngeriyle bunu atık haznesini ve şu kısmı temizliyorum. Ardından da bunları kurutuyorum. Yani kurumaya bırakıyorum. Kurumadığı kısımları kağıt havluyla kurutup yerine yerleştiriyorum. Bunun detaylı videosu da zaten olacak.
Evet, ilk olarak alt tepsiyi alacağız. Onu temizleyeceğiz. Şu şekilde çekerek çıkartıyoruz. Bu çok basit çıkıyor.
Gördüğünüz gibi içinde zaten birikmiş sular oluyor. Önce suyu döküyoruz. Sonra bunun içinde kahvenin aslında yağından, tortularından vesaire oluşan kirler oluyor. Burada da kahvenin kendi tortusu var. Bunu zaten direkt çöpe döküyoruz. Şuranın alt kısmında yine benzer şekilde yağları, kahve yağlarını, tortuları görebiliyorsunuz. Bu dolduğunda şöyle bir şey oluyor. Onu da göstereyim. Şuradaki kırmızı çubuk diyeyim, yukarıya doğru kalkıyor. Bunda olduğunu buradan zaten anlıyorsunuz. Bu parçayla alakalı şöyle bir şey var. İsterseniz makineye atabilirsiniz ancak şurayı makineye atmayın diyorlar. Biz hiç makinede yıkamadık. Burayı elde yıkıyoruz. Çünkü makinede yıkamayla alakalı süt köpürtücü kısımda bir notum olacak. O yüzden makinede hiç yıkamadık. Şimdi temizliyoruz. Nasıl temizliyoruz? Şurada yağlar olduğu için buraya biraz mutlaka bulaşık deterjanı sürmeniz gerekiyor. Yoksa bunlar düzgün şekilde çıkmıyor. Evet, bu şekilde aslında alt haznede yer alan 3 parça birden temizlenmiş oldu.
Bunun dışında su tankımız var. Onu da bu şekilde çıkarıyoruz. Atakan doldurmuş. Su tankının temizliği konusunda da eğer kahvenizi yaparken musluk suyu kullanıyorsanız bu makinenin bir filtresi var, aqua filtre. Onu mutlaka kullanmanızı öneriyoruz. Ömrü 3 ay. Hani fiyatı ne kadardı?
720-740 lira gibi bir bantta.
Her 3 ayda bir değiştirmeniz gerek. Ama biz damacana suyu kullanıyoruz. O yüzden çok fazla kireç problemi yaşamıyoruz. Hani onun temizlenmesi için de detaylı kısmı Atakan anlatacak. Hazneyi çıkardığımızda içerisinde bir iç bölmesi var. Oranın da temizliğinden yine bahsediyor olacağız.
Evet, zaten iç haznenin temizliği ile alakalı bir video çektik. Nasıl yıkandığı ile alakalı vesaire. Onu ben videonun içine gömüyor olacağım. Şimdi tekrar makineye geri geliyoruz. Su haznesinin arkasında yer alan iç hazne var. Bu hazneyi temizliyor olacağız. Bunun için de ilk olarak su haznesini çıkarıyoruz. Buradaki hazneyi çıkarmak için şurada push yazan butona basıp biraz kuvvet uygulamak gerekiyor. Evet, bunu da aldıktan sonra burada şöyle bir detay var. Bunu sadece suyla yıkıyorsunuz arkadaşlar. Çok tazikli bir su olmasın. Çünkü bu makinenin üstünde sürülü yağlar var. Gres yağları var dönen mekanizmalarda. Aslında gres yağı değil, bu makineye göre olan bir yağ. Onu da göstereceğiz zaten.
Bu şekilde suyla aslında akıtarak temizlemeniz gerekiyor. Belli kısımlarda kahve kalıntıları kalıyor. Yani bunu daha detaylı temizlik yaptığınız zamanlarda temizleyebilirsiniz. Ama bu temizliği yaklaşık haftada bir, en geç 2 haftada bir yapmak gerekiyor. Bu şekilde suyunu akıtabilirsiniz ancak çok da sert sallamamak lazım. Çünkü içindeki mekanizmalar bundan etkilenebilir. Diğer taraftan biz 3 yıldır bu şekilde yapıyoruz diyebilirim. Bir de şu var arkadaşlar, su haznesini biz sadece damacanadan su kullanmamıza rağmen belli bir süre güneşin altında, sıcakta vesaire cihazı kullanmadığınızda böyle kireçlenmeler ya da kuruyan yerlerde yosunlanmalar vesaire olabiliyor. Bunları da belli aralıklarla içine yine deterjanlı, yani bulaşık deterjanı ile vesaire süngerle temizlemenizi öneririm. Bu işlem yapıldıktan sonra bulaşık deterjanı şuradaki filtre kısmına gitmiş olabileceği için kullanmadan önce ya diğer temizlik işlemlerini yapmanızı öneririm ya da içinde bir iki defa boşa sıcak su akıtarak buradan su çektirmenizi öneririm. Yoksa makinenize ya da içtiğiniz kahveye bulaşık deterjanı bulaşabilir. Diğer taraftan şu anda ben flash tutarak gösteriyorum. Gördüğünüz gibi aslında kahve öğütmesinden ya da işte siz kahve yaparken buraya dökülen kahve tozları burada kalmış oluyor. Buraya ışık tutunca bunları daha net görebiliyorsunuz açıkçası. Yoksa böyle görmeden üstüne tekrar aparatları geri koyup kullanmaya devam ediyor olabilirsiniz. Burayı da ıslak bir bezle güzelce temizlemenizi öneririz. Şimdi bunlar gündelik temizlik kısmıydı. Bir de aslında makinenin kendi içinde sisteminden vesaire çalıştırabildiğiniz ya da işte az önce bahsettiği gibi iç hazne kısmındaki böyle yağlı kısımlar vesaire var.
Hı hı.
O kısmı anlatayım. İlk olarak iç haznedeki temizliği yapmak için çıkardığınızda, burada videoyu görüyor olacaksınız zaten kenarda. Bunu mutlaka normal temiz suyla yıkamalısınız. İçine bulaşık deterjanı vesaire sürmemelisiniz.
Hı hı.
Bununla birlikte belli bir kullanımdan sonra bunun içindeki yağlı kısımları yağlamasını tekrar yapmalısınız ki makinenin çalışması düzgün devam edebilsin. Bu yağlamayı yapmak için kullanabileceğiniz yağı şöyle göstereyim. Bu Philips'in size verdiği ürün yağ. Bu da bunun alternatifi. Bu da bir Türk girişimmiş. Videonun altına linkini koyuyor olacağım. Burada 5 gram, burada 100 gramlık bir malzeme görüyorsunuz. Neredeyse ömür boyu yetebilecek bir malzeme yani.
Hı hı.
Yağ gereken kısımlara sürmeniz gerekiyor.
Bu yağ gereken kısımlara da yağı çok fazla sürmemeniz gerekiyor. Yani böyle tamamen çok dolu olsun, daha iyi çalışsın gibi düşünmeyin.
Hı hı.
Az ve öz miktarda kullanmanızı Philips kendisi de öneriyor. Bununla birlikte makinenin içinde kendi temizlik modları var. Temizlik modlarına baktığımız zaman da iki tane şey görüyoruz. Aslında üç tane. Bir tanesi en kısa temizlik modu. Bu kısa temizlik modunda sadece şu takılı olduğunda su veya süt haznesini temizlemeye yarıyor. Bir sonraki mod aslında makinenin kahveyi verdiği kanalları temizleyen ve şöyle makinenin yanında gelen bir tablet var. Bu tablet veya buna alternatif olarak alabileceğiniz benim elimdeki Siemens'in ürünü. Yine Siemens Bosch'un kendi kahve makinelerinde kullanılabilen bir ürün. 10 tanesi 370 lira. Şu anda Philips'in kendi ürününde 6 tanesi 320 lira.
Hı.
Biz bu ürünü ilk aldığımız zaman fiyatlar böyle değildi.
Değil.
Philips'inki yaklaşık 300-700 liralarda falandı. O yüzden biz bunu tercih etmiştik. Ancak gördüğünüz gibi bundan sadece 4 tane kullanmışız.
Hı hı.
Philips'in kendi ürününde kullandığımız için bu çok uzun ömürlü diyebilirim. Bu yaklaşık 15 dakika süren bir temizlik modu ve kanalları temizliyor. Yağ sürekli kahve geçen kanalları temizliyor.
Hı hı.
Bunu da yapıp zaten videosunu buraya koyuyor olacağım. Temizlik aşamasında ilk olarak şunları yapıyoruz. Biz kahve kanallarının temizliğini yapacağız ilk önce. Bu yüzden ilk olarak Clean tuşuna basıyorum. Clean tuşuna bastığımızda hızlı temizlik, kahve grubu temizliği, kireç temizliği, Aqua Clean seçeneği var. Aqua Clean'i biz kullanmadığımız için burayla alakalı bir şey yapmayacağız. İlk olarak kahve grubunun temizliğini başlatıyor olacağım. Zaten burada yaklaşık 5 dakika sürecek. Hazır mısın diye soruyor. Tamam diyoruz. Suyunuzu tamamen doldurun diyor ve yerine koyun diyor. Bunu da yaptık. Tamam diyoruz. Coffee Oil dediği aslında Philips'in ya da videoda bahsettiğimiz gibi Bosch Siemens'in ürününü alıp şuraya üst kısma atıyorsunuz. Attıktan sonra play'e basıyorum. Pardon, oka basıyorum. Sonrasında da buraya bir kap koyun diyor. Bunu da koydum. Play'e basıyorum. Temizlik başlıyor. Bu biraz zaman alan bir süreç. O yüzden hızlandıracağım burayı. Şu an duyduğunuz gibi sesler çıkması da normal. Sürecin bir parçası.
Evet, şu anda işlem bitti. Suyun rengini görüyorsunuz. Yani videoda çok belli olmayabilir belki ama hafif böyle sanki sigara sarısı olur ya, ona benziyor bence. Yani günün sonunda bu kanallar içinde, yani kahve öğütüldükten sonra espresso oluşurken kanallar içinde kalan tüm yağ birikintileri, akıntıları buraya akmış oldu. Ne kadar su kullandığını da görüyorsunuz. Tamamen doldurarak bu işlemi yapmak önemli. Bu şekilde. Şimdi isterseniz diğer işleme geçelim. Bu da kireç çözme işlemi. Kireç çözme işlemi için daha fazla su gerekiyor ve daha fazla zaman gerekiyor. Bunu da önden söylemiş olayım.
Diğer taraftan da bir de kireç tozu var. Bu kireç tozu da aslında bunda kireç temizleme suyu var Philips'in. Onun fiyatı da yaklaşık 400 liralardaydı. Bu gördüğünüz Domol markasının Rossmann'da satılan bir kireç temizleyici tozu var. Bunun 2 adedi 35 lira, yani şu anki fiyatı.
Hı hı.
Bunu da kullandığınızda bu su geçen kanallardaki kireçleri temizliyorsunuz.
Kireç çözme işlemini başlatmadan önce şurada gördüğünüz kireç işaretine kadar su dolduruyoruz. Sonra da kireç çözücü çözeltiyi bunun içine döküyoruz. Tabii döktükten sonra bu dibine çökeceği için arkadaşlar bunu karıştırmanız gerekiyor. Bununla birlikte bunu dışarıda karıştırıp sonra da içerisine dökebilirsiniz. Arkadaşlar bunu döktükten sonra karıştırmanız gerekiyor. Yoksa dibine çöküp burada kalabilir. Kireçle alakalı şunu söyleyebilirim. Eğer toz çözelti döküyorsanız benim yaptığım gibi içine dökmeden dışarıda çözeltiyi döküp sonrasında içine koymak daha kolay olabilir. Çünkü karıştırmak zor oldu. Ben bunu bir önceki seferde de bu şekilde düşünmüştüm ama yine unuttum. Şöyle. Tekrardan clean tuşuna basıyorum. Burada descaling yazan kısma giriyorum. Bu 30 dakika sürecek diyor yaklaşık. OK diyorum. LatteGo varsa bunu çıkarın diyor. Ve Aqua Clean filtreniz varsa bunu çıkarın diyor. Philips'in çözeltisini dökün diyor tabii ki. Ondan sonra yerine geri koyun diyor. Ve az önce gösterdiğim seviyeye kadar doldurun diyor. Büyük bir şey koyun diyor. Ben şimdi bunu koydum ama bir tane daha ihtiyacım olacak. Çünkü bu buna yetmeyecek büyük ihtimalle. Yani bunun neredeyse 1,5 katı kadar gerekiyor diyebilirim. Devam ediyorum. Ve play'e basıyorum. Başlıyor. İlk aşama başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar tüm işlem tamamlandı. İkinci kısım daha hızlı oldu. Çünkü temiz suyla hızlıca boru hatlarını temizledi gibi düşünebiliriz. Aslında baktığımız zaman makinenin genel temizliği, yani biz 3 yıldır kullanıyoruz ve makinede herhangi bir arıza, hata vesaire almadık.
Hı hı.
Bu şekilde kullanabilmemizin sebebi bu temizlikleri düzenli olarak yapmamız. En başta Şiko'nun anlattığı kısımda bence üşenmemek ve makineyi kullandığınızda anlık olarak, yani günlük olarak temizliyor olmak bu makinenin ömrünü çokça uzatıyor. Çünkü şu an gördüğünüz üzere, yakın videolarında da göreceğiniz üzere makine aslında düzgün kullanıldığında 3 yıldır yepyeni duruyor. Sadece bazı parçalarında mecburen, yani doğasından dolayı aşınmalar oluyor.
Hı hı.
Benim ekleyeceklerim, aslında anlatacaklarım bu şekilde.
Hı hı.
Senin eklemek istediğin bir nokta var mı?
Yok, benim de ekleyeceğim çok fazla bir şey yok. Zaten bahsettiğimizi düşünüyorum.
Şunu ekleyeyim, son anda aklıma gelen. Buradan bahsetmedik ama şu kısmı da temizliği ile alakalı bazı öneriler vesaire var. Biz çekirdek kahve koyduğumuz kısmı yılda veya da 6 ayda bir bezle siliyoruz, temiz bir bezle. Oradaki kalıntılar gitsin diye. Bununla birlikte filtre kahve modunu koyarak kullanılan modu kullanıyorsanız burada kalıntılar olabiliyor. Bunun için de açıp temizlemeniz gerekiyor. Bunu da altını çizeyim. Bu şekilde arkadaşlar genel olarak 3 yıldır kullandığımız için bunları anlatmaya hakkımız var diye düşündük. Ve sizinle paylaşmak istedik.
Yeterince deneyimledik.
Sizin de bu makineyi kullanıyorsanız ya da aklınızda farklı sorular varsa bizimle paylaşabilirsiniz. Yorum olarak yazabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.